Kişisel sınırların ihlali olabilir. Örnek vermek gerekirse mesela biriyle flört ediyorsun. Bir hafta oluyor daha böyle her şey güzel vesaire. Geliyor, yemek yapıyorsunuz, takılıyorsunuz. Bir anda mesela kişisel bir eşyasını sende bırakıyor. Çok erken bir süre. Benim için bir 6 ay geçmesi gerektiğini düşünüyorum.
En az 6 ay geçmeden kişisel eşyasını bırakmam.
En az 6 ay bir genel bir süre, hani partnerinden göre değişir.
Peki kişisel eşyalarını bırakması mı rahatsız ediyor yoksa sana sormadan bırakması mı rahatsız ediyor?
İkisi de aslında rahatsız ediyor ama sorarak yapılması gerektiğini düşünüyorum. En azından saygı çerçevesinde.
Genel söylediğin şeye genel fikir düzleminde, yani fikir bağlamında katılıyorum ama süre konusunda katılmıyorum. O süre bence karşı tarafın kim olduğuna göre değişir. Peki getirdiği eşyalardan eşyalara fark ediyor mu? Çok küçük bir eşya getirmesiyle çok...
Ben çok küçük detaylara çok takılan bir insanım benim.
Yani sana sormadan L koltuk getirmesiyle sana sormadan bir diş macunu, diş fırçası getirmesi
Aynı yani, gerçekten çok da bir farkı yok.
boyu değil işlevi diyorsun getirdiği eşya.
Aynen.
<laughs> O zaman genel düzlemde katılabileceğimi söyleyeceğim. Bir de benim sen söylediğinden anladığım, sen sana sorulmasından, emrivaki yapılmasından hoşlanmıyorsun. Bu noktada evet belli bir süre geçmesi gerekiyor fikrine katılıyorum ama 6 ay diyemeyeceğim yani, değişir bence.
Evet. Bence de gerek. Değişebilir, doğru. Ama bir süre geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Belki aynı fikirde değiliz daha çünkü yeni tanımaya başlıyoruz birbirimizi.
Ama anladım, 6 ay senin için de standart değil. Mesela X için
Değil. Yani genel bir uzun bir süre vermek istediğim için 6 ay dedim.
X için 6 ay olur.
4-5 ay, 3 ay. Zaman geçirdiğin süreyle alakalı.
O zaman şöyle diyebilirim. Karşı tarafın evine, ilişki yaşadığın kişinin evine eşyalarını götürürken sormak gerekiyor fikri dersek o fikre katılıyorum.
Sormak gerekiyor. Hissetmek de gerekiyor. Aynı yolda yürüdüğünü hissetmek de önemli.
Çok romantikleştin şu anda.
Aynen.
<laughs>